Herkese merhabalar. 14 Ağustos Pazartesi günü arkadaşlar sabah saatlerinden saat yaklaşık 2'ye kadar Ay Yengeç Burcu'nda ve öğleden sonra 2'den sonra ise Aslan Burcu'na geçiyor. Tüm gün boyunca daha çok annelik duygularımız, sahip olmak istediğimiz konular üzerine uğraşacağız. Daha çok bir şeylere sahip olmak isteyeceğiz. Böyle bir öğlene kadar zaman dilimi geçireceğiz. Öğleden sonra ise Ay Aslan Burcu'na geçiyor ve Ay Plüton'un karşısına geçiyor ve Ay düğümlerine de zorlu bir açı yapıyor arkadaşlar. Enteresan bir hafta başı var karşımızda. Güç mücadelesi vereceğimiz bir haftaya başlıyoruz. Hedeflerimizi, amaçlarımızı gerçekleştirmek isteyebileceğimiz bir haftaya başlıyoruz ve mücadeleyle başlıyoruz. Çok çalışıp çok çabalayıp belki de günün sonunda istediklerimizi alabileceğimizde bir enerjiyle karşı karşıyayız. Neden? Çünkü haftaya başladığımızda ayın Neptün'le olan olumlu açısı da aslında hayallerimizi gerçekleştirmek için inanmamızı istiyor, dileklerde, dualarda bulunmamızı istiyor. İnanarak yaptığımız her işte başarı kazanabileceğimizi bilmemizi istiyor belki de bir yönden. Ama bunun için yani hani yattığım yerden dua ettim ve istediğim her şey gerçekleşti gibi bir durum söz konusu değil. Gerçekten emek harcadığımız konularda, çaba sarf ettiğimiz konularda başarı elde edebileceğimiz bir gün ve bir haftaya başlıyoruz. Tabii bu bütün haftaya yayılır bu enerji. Ancak güne bu şekilde başlıyoruz. Önce ciciş biciş anneyim ben, duygularım var, yemek yaptım, yemek pişirdim, bir şeylerin sahibi oldum. Herkesi sarıp sarmaladım. Öğleden sonra ise Aslan'a geçtiğimizde ben şöyle harika bir insanım aslında, harika bir kişiyim, harika da işler yaparım gibi bir güne başlıyoruz. Yani bu ilginç. Ayın Neptün'le olan olumlu açısı da bize hani dualarımızın ve inançlarımızın gerçekleşebileceği ile ilgili de enerji veriyor arkadaşlar. Enteresan bir hafta. Bakalım burçlara göre neler söylüyor bize. Yükselen koçların arkadaşlar ay 5. evlerine giriyor. Zaten orada Venüs ve Güneş var. Zaten onların 5. evinde bir yeni ay gerçekleşecek. Zaten pazar günü bir Güneş Venüs kavuşumu yaşadılar. Bu işin içine bir de pazartesi öğleden sonra ay katılacak ve burada bir hem yeni bir başlangıç, aşkla ilgili arkadaşlar, Aşk konuları, çocuklarla ilgili konularda sizin hayatınızda bir dönemin kapanıp bir dönemin başlamasıyla ilgili bir durum söz konusu. Ayın Plüto'ya karşıtlığı kariyer evinizden, kariyer hayatınızla ilgili de bazı güç çatışmaları yaşayabilirsiniz ya da amaçlarınızla ilgili güç çatışmaları yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda ilişkilerle ilgili de kendinizi biraz atağa geçirmekle ilgili durumlar yaşayabilirsiniz. Çünkü Kuzey Ay düğümü sizin birinci evinizde ve ben dediğiniz noktadasınız. Artık benim ilişkilerim, benim hayatım, benim girişimlerim, benim kariyerim diyeceğiniz bir, bir buçuk yıl var. Bu dönemde de pazartesi günü de Ay sizin Kuzey Ay düğümünüze olumlu açı verdiği için sizi daha çok ben dediğiniz noktada ateşleyecek diyebilirim aslında. Yükselen boğalar içinse arkadaşlar onların dördüncü evine giriyor Ay ve onların aile konuları ile ilgili gündemler var. Aileyle ilgili güç çatışmaları olabilir. Yine ailenin daha çok sizin kendi psikolojinizi düşünmek, biraz günlük hayatınızdan geri çekilip daha çok içe kapanmakla ilgili duygu içinde olabilirsiniz. Belki de bu spiritüel çalışmalarla ilgili ya da dini çalışmalarla ilgili, inanç sistemleriyle ilgili, hastane hemşirelikle ilgili alanlarda biraz içinize çekileceğiniz, iç dünyanızla bir arada olacağınız ve amacınız belki de ruhsal konular olacak. Belki aileyle ilgili konularda ruhunuzu iyileştirmek isteyeceğiniz bir durum yaşayabilirsiniz aslında, doğrusunu söylemek gerekirse. Yükselen ikizlere gelecek olursak ay onların 3. evine giriyor ve kardeşler, kuzenler, akrabalar, yakın çevre, komşular ve ufak çaplı eğitimler, okul hayatı ile ilgili alanlarda sizi biraz yeni bir döneme doğru sürüklüyor. Burada Venüs'ün Güneş'te kavuşumunda siz zaten burada bu alandan bir geçmişi irdelediniz. Geçmiş belki de önünüze geldi. Ayın da buraya geçmesiyle birlikte <clears throat> biraz yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle de biraz güç çatışmalarına gireceksiniz gibi de görünüyor. Ya da eğitimlerle ilgili hedef noktanızda daha çok sosyal çevreniz var, sosyal projeler var, sosyalleşmek var. Birazcık daha çocuğu bırakıp, aşkı bırakıp daha çok dışa yönelik, özgürlüğe yönelik ya davranışlarda bulunabilirsiniz ya da arzularda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Yükselen yengeçlere gelecek olursak ay onların para evine giriyor ve maddi konularla ilgili zaten onlar Venüs Güneş kavuşumundan dolayı biraz daha maddi konulara yöneldiler, kazançlarına odaklandılar. Şimdi ayın da buraya girmesiyle birlikte pazartesi öğleden sonra saat 2'den sonra buraya girmesiyle birlikte daha çok enerji yükselecektir. Kazanayım, kazançlarım. Çünkü Şiron ve Kuzey Ay düğümünden de kariyer evinden olumlu açı aldığı için kazanmakla ilgili, başarmakla ilgili oldukça fazla hareketli olacaksınız. Belki eşinizle veya iş arkadaşlarınızla, ortaklarınızla güç mücadelesi yaşayabilirsiniz. Gücünüzü ortaya koymak için kendinizi ispatlamaya çalışabilirsiniz ve diğer yandan tabii ki artık ev hayatını bırakıp siz kariyere odaklı olduğunuz bir döneme giriyorsunuz ve ön planda belki de kazançlarınız olacak diyebiliriz. Yükselen aslanlara gelecek olursak ay onların birinci evine giriyor ve artık zaten orada var olan Venüs ve Güneş, bir de işin içine ay eklenince siz daha kendinizi ön plana çıkarmak için zaten kendinizi ön planda gören bir yapınız var yükselen aslanlar. Ben güzelim, ben harikayım. Kendi kendinizi çok iyi motive edebiliyorsunuz ve Venüs ve Güneş'in olmasından dolayı da bu dönemde zaten gayet iyiydi. Bir de işin içine ay girince duygularınız da artık tap noktada olacak ve yüksek egodan bahsediyoruz burada. Kendinizi yüksek derecede övmekten ve bu övmeyle birlikte Kuzey Ay düğümü ve Şiron'a da olumlu açı yaptığı için siz daha çok uluslararası yolculuklar, yabancı diller, kültürlerle ilgili de atağa geçebileceğiniz bir gün enerjisi yaşayacaksınız. Tabii Plüto sizin 6. evinizde olduğu için günlük hayatınızda da biraz güç çekişmeleri ile uğraşabilirsiniz. Gücünüzü ortaya koymakta zorluk çekebilirsiniz. Çünkü Plüto ay karşıtlığı biraz bunu mücadele etmeniz gerektiği konusunda da uyarıyor diyebilirim arkadaşlar. Ve yükselen başaklara gelecek olursak, yükselen başaklarınsa ay onların 12. evine giriyor. Zaten yükselen başaklar ruhsal açıdan biraz zaten içe kapanmışlardı. Bir de buraya işin içine ay girince siz duygusal açıdan çok daha fazla duygularınız ön planda olacağı bir gün geçirebilirsiniz. Duygularınız çok ön planda olacak. Belki ruhsal dünyanızda kendinizi motive edebileceksiniz. Çünkü Şiron ve Kuzey Ay düğümüne yaptığı olumlu açı sizi ruhsal dünyanızda çok iyi de motive edebileceğiniz ve ortaklı gelirlerle ilgili daha da ileri atılabileceğinizi ve şifalanabileceğinizi söyleyebiliriz. Güç çatışması çocuklar ve aşk hayatı ile ilgili Biraz bu konularda güç çatışmaları yaşayabilirsiniz. Maddi konular, özellikle hedeflerinizde ortaklı gelirler var. Bu konulara eğilebilirsiniz. Bunun için gelir elde etmek için mücadele verebilirsiniz diyebiliriz sizin için arkadaşlar. Yükselen teraziler içinse gündemde Ay onların 11. evine giriyor ve 11. ev konuları, yani özgürlük, sosyal projeler, sosyal çevre, sosyalleşmek, sosyal medya işleri gibi konularda ön plana çıktığınızı söyleyebiliriz. Venüs ve Güneş sizin zaten 11. evinizdeydi. Bir de bu işe Ay katılınca artık sosyal işler çok daha fazla ön planda olabilir. Sosyal çevrenizden biriyle tanışıp evlilik kararı dahi alabilirsiniz arkadaşlar. Haritalarınız uygunsa. Evlilik ve ortaklıkla ilgili zaten şifalanıyorsunuz. Bu ayın da buraya geçmesiyle birlikte eğer bekarsanız ve hiç evlenmediyseniz mesela bu konuyla şifalandığınızı bilin arkadaşlar. Belki de hayatınızın fırsatı eskilerden çıkıp gelecektir. Bu ayın da enerji koymasıyla birlikte buraya. Güç çatışması ise aile konularında, aile konularıyla ilgili güç çatışması yaşıyorsunuz. Biraz bireyselliği bırakıp, çünkü çekilebilirsiniz buraya, bireysel olmaya çekilebilirsiniz. Daha çok birlikteliğe yönelebilirseniz sizin için hafta başı çok daha kolay olacaktır. Birlikte hareket etmek, birliktelik, evlilik, ortaklık gibi konulara eğilirseniz size hafta çok daha kolay gelecektir. Öbür türlü gerilebilirsiniz ve yükselen akrepler içinse arkadaşlar ay kariyer evlerine giriyor. Zaten Venüs ve Güneş orada. Bir de ay girince işin içine sizin kariyer odaklı olmanız çok daha fazlalaşıyor. Yeni ay zaten size bu alanda bir yeni başlangıç verecektir. Burada Kuzey Ay ve Şiron'un sizin günlük rutin hayatınızı ilgilendiren bir noktada olması sizi günlük rutin hayatınızla ilgili var olan sorunların ve amaçlarınızın iyileşmesiyle ilgili de birçok fırsat verecektir. Güç çatışmaları ise yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili olacak arkadaşlar. Bu konulara lütfen dikkat edin ve yükselen yaylar içinse gündemde 9. ev konuları var. Venüs ve Güneş 9. evinizdeydi. Bir de bu işe Aslan <laughs> Ay katılıyor. Ayın da buraya geçmesiyle birlikte daha çok sizin uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili, yabancı ülkeye gitmekle ilgili, yurt dışı projeleriyle ilgili, yurt dışında sanat gösteri, sanatsal işlerinizi satmakla ilgili, yaymakla ilgili, satış pazarlama yapmakla ilgili belki de gündemler verecektir. 5. ev konularıyla ilgili özellikle sanatsal alanlarda atağa geçmekle ilgili şifalandığınız da bir dönem. Hedef noktanız zaten sanatsal etkinlikler olabilir ya da aşk hayatı olabilir.
çocuklarınız olabilir. Bu konularla ilgili ya da çocuğunuzun yeteneklerini yurt dışında gösterilmesi gibi, çünkü 9. ev yayın yapmayı da içerir. Yayın yapmasıyla ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Güç çatışması ise maddi konularla ilgili bu konulara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Ve yükselen oğlaklara gelecek olursak Ay onların 8. evine giriyor ve Venüs ve Güneş de buradaydı. Daha çok ailevi konuların maddi konuları, cümlem düşük oldu fark ettim. Şifalanması ile ilgili bazı gündemler var arkadaşlar. Dediğim gibi ortaklı gelirler, miras gündemleri, sizin hani geçmişinizden bir miras geliyor olabilir. Banka kredisine başvurmuştunuz, kabul olmadı, bu tekrar kabul olabilir. Eşinizin geliriyle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Hedef noktanızda tabii ki burada aile konuları, aileye belki maddi aktarımla ilgili ya da miras konuları da söz konusu olabilir. Güç çatışması ise biraz karşınıza gelen kişilere karşı manipülatif ve baskıcı olabilirsiniz. Plüto birinci evinizde sizin kendi gücünüzü ortaya koymakla ilgili güç çatışmaları yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Yükselen kovalar içinse ay onların 7. evine giriyor ve duygusal anlamda onlar eşleriyle birlikte eşlerinin duygularını belki de pohpohlamak ya da müşterilerinin ya da ortaklarının duygularının ön plana çıkmasıyla ilgili gündemler söz konusu olabilir. Muhtemelen eşlerinin veya ortaklarının veya müşterilerin hayatlarında yepyeni bir dönem başlayacak olabilir. Şiron ve Kuzey Ay düğümü 3. evinizde. Bu da sizi ortaklı yakın çevre, akrabalar, kuzenlerle ilgili hayatınızda şifalanması gereken konuların ve amaçlarınızın iyileşmesiyle ilgili bazı gündemler olabilir. Güç çatışmaları sizin için çok daha fazla ruhsal alanda, ruhsal olarak kendi kendinizi belki de manipüle ediyorsunuz ve duygusal olarak yaralıyor veya zorluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve son olarak yükselen balıklar içinse ay onların 6. evinde, günlük rutin hayatını ilgilendiren bir alanda. Venüs ve Güneş de burada. Onların şifası arkadaşlar ve hedef noktası para kazanmak, maddi konular. Bu konularla ilgili oldukça fazla fırsatlar olacaktır. Amaçları zaten bu, şifaları da bu. Yani maddi konularla ilgili oldukça fazla şifalandığınız bir haftaya başlıyorsunuz. Kazançlarınız yüksek olabilir, potansiyeliniz yüksek olabilir arkadaşlar. <clears throat> Güç çatışması ise sosyal çevrenizle, arkadaş çevrenizle ya da sosyal projelerle ilgili bir mücadeleden bahsediyor. Bununla uğraşmak zorunda kalabileceğiniz bir gün enerjisi de olabilir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.